21. asır insanların çoğu şehirlerde yaşamakta. Nehirlerin ve fabrikaların etrafında kurulmuş olan birkaç yüzyıllık şehirlerde. Aslında buraların pek bir özelliği de yok. Sadece son yüzyılların teknolojik gelişmenin bu coğrafya üzerinde gerçekleşmiş olmasının getirdiği avantaj, yenilik ve düzen var. Bu düzen şehir planlamasında net görülür. Beton yığınları içerisinde, şehrin tam ortasında, tabiattan kopuk, insanları soğuk ve yapayalnız. Dünyanın içinde fakat doğadan uzak.